Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Namaz kılmıyorum ama orucumu tutarım diyen bir kimsenin tuttuğu oruç kabul oluyor mu? Kardeşlerim, günümüzde televizyon ekranlarındaki bazı profesörlerimiz bu soruya şöyle cevap veriyor. Kardeşim, insanlar Allah'a yönelmeyi murad etmişlerse onların heveslerini kırmayın. Bırakın namaz kılmıyorlarsa bile oruçlarını tutsunlar diyorlar. Lakin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde Müslüman ile kafir arasındaki en temel fark namazdır. Başka bir hadis-i şerifte namaz dinin direğidir, yani namazı olmayanın dini yoktur. Başka bir hadis-i şerifte kim ki ikindi namazını terk ederse Allah'ımız onun amellerini boşa çıkarır, zayi eder buyurmakta. Kardeşlerim, dört mezhepte bir insanı, namaz kılmayan bir insanı Müslüman kalıbına koymakta bile zorlanıyor, ona Müslüman demekte bile zorlanıyorken namazsız bir Ramazan'ın olabileceğini, böyle bir soruyu sorabilmenin gülünçlüğünü düşünmek bile tuhaftır. Hele hele bu soruya fetva vermek ise başlı başına acayip bir durumdur. Kardeşlerim, hem zaten namaz kılmayıp oruç tutan bir insan orucun muhtevasını idrak edememiştir. Allah hakkıyla ibadet edebilenlerden ve ibadeti hakkıyla yapabilenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz. Selamun aleyküm.